Sağdaki hemen Tokyo'ya mı indiler?
Yok abi, sağımızdaki değil.
Abi bizi önümüze indiler.
Ha önümüzde.
Önümüze, önümüze bir grup daha indi. Şu an aşağı kata inemedik ha.
İn. Silah buldu ama.
İşte bende yok, bende yok. Sıfır silah. Hala yok.
Birini aldım, silahlıyı aldım. Gel gel, öbürü silahsız abi. Bu da düştü. Arkadaşları geliyor abi.
Helal.
Hepsi gitti abi.
Helal. <laughs>
Yan evimiz de var abi. Aa, saklanıyor abi. Saklanıyor. O direkt öldü yanımız. En üst kattalar büyük ihtimal. üç kişiler abi. Baygın var abi üstte. Arkandan atladı abi. O da baygın. Yukarıda bir kişi kaldı. O da atladı abi. Hepsi gitti abi. Ha, araba abi önümüzde.
Sağda sağda. Araba çıkıyor.
Aynen aynen.
Üstü açık.
Alttan gel abi. Alttan. Ha, kaçıyor. Abi iki baygın Süleyman abi. İki baygın.
Ah. Son adam herhalde.
Aldım abi bunu.
Helal.
Dalın abi.
Okey. Git vereyim, gel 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 yukarı gel. Attım yukarıya.
Dur dur abi. Aldım birini abi bombayla. Gel gel Süleyman abi. Arabaya bindi abi.
Araba.
Onu da attım abi. Gel gel. Köşede.
Arkaya açık verme.
Canı yok. Aa, adamlar açık abi. Bayılttım onu. Bir baygın daha abi. Evin içinde, üst evde evde.
Ha, bunu da Adem'i düşürdü işte bir canavar.
O da gitti abi.
Helal.
Temiz.
Helal.
Oynadım abi, oynadım. Ay sağ taraf abi. Bu da baygın abi. Aa abi oynadılar Süleyman abi. Bu taraf oynadı. Baygın var abi orada. Otobüslerin orada Süleyman abi.
Tamam.
Onun da canı yok abi.
Nasıl düşmüyorsun ya?
Oyna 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 oyna. Olmaz. Düşme abi.
Ah. Tam yatarken aldı ya. Kapıda. Helal.
S K S. Hop. <laughs> Hadi bakalım.
Helal.
Kardeşim oyunculuk bu. Yılan gibiyimdir. Kendinize dikkat edin. Ha karşıda bak zıplıyor abi.
Şey.
Silahın varsa vur şunu Süleyman abi.
Atladı lan. Gördün mü atladı.
Adam tava mava çekiyor buradaki. Sen hayırdır, bize de gelecek kardeşim. Abi millete tava atıyor bu adam. Ben ayar oldum buna. Gel kardeşim bize de tava at. Bekleriz bekleriz.
Of, o bomba çok iyiydi ha.
Gel gel abi.
Önümüzdeler, hemen önümüzdeler.
Dur abi, oradan zıplayıp bakıyor. Ben de bakayım. Üstten geliyor. Önümüzde bak. Kardeşim gel tava at gel. Gel gel. Gel gel tava at gel. Gel gel. Aha, aha, aha. Aynen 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 aynen.
Sola, sola geçti.
Atladı.
Önümde.
Ben de ben de ben de burada burada.
İki kişiler bir tanesi.
Kardeşim hemen şöyle bir dansımızı edelim. Öyle millete tava atmaya benzemez. He? Şöyle bir hemen dans.
Arabiko.
He, hadi bakalım. Öyle ses kasmayan adamlara. Hemen şöyle bir dansımız daha edelim abi. Ben buna doyamadım. Heh. Heh.
Bunda fişek varmış lan.
Abi. <laughs> Orada milleti tavalıyor abi. Bulmuş böyle normal oyuncuları. Tavalıyor milleti orada.
Tabii tabii aynen.
Kardeşim benim. Yersin böyle kafana.